Şükür o dertten de kurtuluyor ya.
İyi kuzum götür götür. Annenle mi iyiler?
İyiler hamdolsun. Selamlar var soranlara.
İyi kuzum çok şükür iyi Allah.
Siz de iyisiniz inşallah.
Ne iyi şükür bakalım.
Ne yapacaksın işte. Köyümüz güzelleşiyor ya.
Ha, şuna döşediler bana.
He iyi oldu, iyi oldu.
Bayram sonu mu gidiyorsun
He kısmet olursa. Hadi görüşürüz. Allah razı olsun.
Allah nasip ederse bayram sonu mu yol çıkıyorsun?
He kısmet olursa.
Vallahi
Bir daha çıkmam lan ben. Şimdi başla yorum.
Daha iyi ya.
Yok yok gidecek.
Böyle iyi ya. Biz nerede top oynayacak böyle gidiyor?
Yorumla işte.
Yorumumu şimdilik bura yapılıyor işte.
Tamam onun üstüne daha iyi top oynarız. Oğlum lan bordo taşları yatırmazlarsa biz burada top oynamazdık ki.
Burak kaldı mı? Nasıl oluyor? Cenaze neyim oldu mu güzel taşın üstünde gitsinler.
Zaten burada top biter. Oraya eğer yapılırsa.
Top işi biter canım.
Ya oraya bir de cenaze namaz kılmak için şöyle meydan yapılır.
Lan halı sahaya para topluyorsunuz.
İyi top oynarız. Daha iyi oynar kazanır.
Top sahası yaptırmayın, para toplayın kendinize.
Meydanda.
He.
Vallahi oynayamaz.
İstanbul'daki gençler yine yeter buraya yaptırmayı.
Toprak da gider sonra. Abi 5'er
Tsunami var.
Bir de geçseniz federasyona başvursanız böyle böyle.
milyon ver. Taşların üstünde yüksek.
Vallahi billahi şeyde.
Lan bize şeyse.
Varmış da.
Futbol sahası açar.
Vallahi var.
Varmış da.
Var ya.
Ya benim şeyi çalmışlar lan.
Ne ya?
Facebook'u.
Ya.
Vallahi.
Nasıl ki bloke şey.
Onu bir ayıktır ya.
Sen Facebook'u açmadın ondan ya da senin birisi şart etti.
Olabilir. Ya bu ince onu ayıktırır ya.
Çünkü şey yazıyor. Facebook'tan reddedildiniz mi ne yazıyor?
Ben onu hallederim şimdi.
Telefonumu açmadım değil mi? Bir iki açtım ben açtım.
Şura, vallahi şuraya güzel oldu lan taş.
Yine o şurayı taş olsa öyle top oynanır.
Facebook'tan reddetildiyse o zaman atmışlar seni.
Top oynanmaz gayrı ya.
Vallahi oynanır.
Ya başkası
Girmiyorduk ya hiç.
Hiç girmedik ki
Oğlum
kullanmış
kendileri gittik ya.
biz dün caminin orada oynadık topu.
Yok lan açtık. Hiç kullanmadık lan.
Ya Nuh diyor il özel idarenin şeyinde varmış diyor. Futbol sahası. Nuh öyle dedi.
He. Var.
Evet, içinde var. Sağ var.
Bizim köye de şeysi.
Üç köye yaptılar lan.
Kime?
Üç tane köy yapıldı.
Yazın direkte gönderelim.
Oo mimzer kimin ya? Şey.
Ya vallahi biz yazalım gerekçe gönderelim.
Mübzer Arfan'ın arifenin.
Zengin adamların hali başka.
La devlet hepten sıfır mübzer verdi millet sana.
Hediye.
Abi.
Yar parasını.
Devlet böyle münzirler verir.
2,5'unu Yarısını devlet karşıladı, yarısını da
Ondan sonra
Eski
şey.
Vallahi ne iyi ya.
mümteri alıyorlar ya.
bas elektrik zam.